Uyandım, pencereye baksam orada öyle alev kırmızı, anladım bir şey patladı. 3 dakika, 3 dakika, 3 dakika, dakika geçmedi, daa bir kere patladı. Soñ añladıq bir şey başladı, setke kirip baqsaq, savaş başlandı.
Senin kedin de ne qadar güzelmiş. Çoq tatlıymış kedin de senin kibi.
Çocukla beraber hatta kediyi de sayarsak dört.
Evet. Evet.
Neler çektiniz yolda? Kiev'de durumlar nasıl son durumlar?
Kiyevde durumlar çoq kötü. Ben uyandım, o şey, o raketa patlandan uyandım. Biz uyudıq, saba saat beşin 25 daqqa keçkende öyle bir güçlü bir ses geldi, korkunçlu ses geldi. Çocuklar uyandı, ağlamaq başladı.
Ben de babayı sarıldım.
2014 senesinde bu ilk işgalinden soñ Herson bölgesine, orada 8 yıldan soñ işte bir daa uğradıq bu işe.
Nasıl durum şimdi orada? Bombalandı mı? Neler gördüñiz?
Evler falan, dostlarnıñ evleri var vurulmış böyle.
Cenk başlamazdan ögde güzel edi, oqulımız bar edi, çocuqlar oquydı, kendimiz de çalışıydıq, amma sabah bir haber eşittik, soñ bir sesler keldi, azırlanıp başladıq, amma soñ necesi inanmadıq öyle olacaq diye, soñki daqqada, kene de 20 daqqa qalğanda çıqtıq ailemiznen beraber, makinadan çıqıp kettik.
Qırım'a döneceğiz yani. Çünki annemiz, babamız hep oradalar yani.
Bizim evimiz, bizim vatanımız orada. Mutlu olıp, çocuklarnıñ eşimnen qavuşmaq istiyorum. Allah sağlığını versin, eşim sağ-selâmet olsun, bir şey olmasın orada.
A sen.